Ankara'da emeklilikte yaşa takılanlara ilişkin çözüm trafiği hızlandı. EYT platformu üyelerinden oluşan bir heyet önceki gün AK Parti Grup Başkan Vekili Mehmet Emin Akbaşoğlu ve MHP Grup Başkan Vekili ile görüştü. Cumhur İttifakı ortakları EYT'liler için olumlu mesajlar paylaştı.
Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili süreçte sona yaklaşılıyor. Yıl sonuna kadar tamamlanması beklenen çalışmalar, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin tarafından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sunulacak. Çalışmalar sürerken EYT platformu üyelerinden oluşan bir heyet meclise gitti. AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu ve Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Erkan Akçay ile görüştü. AK Parti Grup Başkan Vekili Akbaşoğlu ziyarette çekilen fotoğrafları sosyal medya hesabından paylaştı. 2022 yılı sonuna kadar EYT'li kardeşlerimize müjde vereceğimizi net bir şekilde ifade ettik ifadesini kullandı. MHP'li Akçay da EYT'liler için yeşil ışık yaktı. Sosyal medya hesabından EYT'li kardeşlerimize 2022 yıl sonuna kadar EYT meselesinin çözüme kavuşacağını, konuyu tüm yönleriyle takip ettiğimizi ifade ettik dedi. Platform üyeleri Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'le de sürpriz bir görüşme gerçekleştirmişti.
Sayın Bakanımızın bize söylediği 2022 Aralık ayında bu mağduriyetin artık son bulunacağı, bu çalışmanın hızla devam ettiğini bizlere bildirdi.